Sürgünler, hapisler, zehirlenmeler, eziyetler, işkenceler. Lakin sarsılmaz iman ve metanet. Allah yolunda harcanmış bir ömür. Hakaik-i imaniye ve Kur'aniye'ye adanmış bir hayat. İnsanların imanı için sarf edilmiş seksen iki sene. Rabbim, o ne muazzam iman, o ne bitmez ve tükenmez sabır, o ne çelikten irade, hayal ve hatıralara ürpermeler veren bunca tazyik, tehdit, tazip ve işkencelere rağmen o ne eğilmez baş, ne boğulmaz ses ve nasıl kısılmaz nefestir. Son vasiyetim şudur: okumak, yine okumak, yine okumak. Sonra birbirinizin elini sıkı tutmak, ittihad etmek, ittifak aleminde yaşamak. Vefatının altmış üçüncü sene-i devriyesinde asrımızın büyük mücahidi Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerini hasretle, rahmetle, şükranla yad ediyoruz. Başta Resulullah aleyhissalatu vesselam ve cümle enbiya, evliya ve müceddid-i ahir zaman olan Hazreti Üstad Bediüzzaman Said Nursi radıyallahu anh'ın ruhu şeriflerine El Fatiha.